Kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. 1964 Çorum doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi Çorum'da gerçekleştirdikten sonra 1982 yılında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilimler Fakültesini kazandım. 86 yılında mezun oldum. 87 yılında İçişleri Bakanlığı açmış olduğu kaymakam adaylığı sınavını kazanarak Çorum kaymakam adayı olarak memuriyet görevime başlamış oldum. 3 yıl stajdan sonra ki bunun bir senesi yurt dışı, 1990 yılında Eskişehir Mihalıççık Kaymakamı olarak asalete atandım ve o gün bugün Mihalıççık, Burdur Altınyayla, Muş Varto, Sivas Gürün, Antalya Gazipaşa, Samsun Havza, Tokat Turhal, İstanbul Beşiktaş ve nihayet Karşıyaka Kaymakamı olarak görevime, hizmetime devam ediyorum.
Karşıyaka'ya gelmeden önce nasıl bir Karşıyaka bekliyordunuz? Nasıl bir Karşıyaka buldunuz?
Yani bu konuda dürüst olmak gerekirse ben kısmet olmadı diyeyim artık, birazcık da belki ben kendi şartlarım, İzmir'i görmemiştim. İzmir'de bulunmamıştım. Hal böyle olunca biraz tarih merakım vardır. Biraz coğrafya bilgisinden öte bir şey ifade etmiyordu benim İzmir bilgim. Dolayısıyla Karşıyaka ile ilgili zaten bu konuda bir fikrim yok idi. Çünkü son ana kadar da Karşıyaka'ya geleceğimden de haberim olmadığı için bir ön hazırlığım da yoktu. Ancak şu kadarını söyleyeyim. Beşiktaş'tan tayinimiz çıktığında soranlara çarşıdan karşıya geçiyorum dediğimi hatırlıyorum.
Peki Karşıyaka'ya gelirken ön hazırlıktan kısa bir ön hazırlık olduğundan bahsettiniz. Karşıyaka'nın ne gibi sorunlarını görmüştünüz?
Şimdi doğrusunu söylemek gerekirse artık özellikle İstanbul ve arkasından İzmir, bunlar teknik olarak büyük şehirler.
Hı hı.
Anakent yapılanması içerisinde ve anakent yapılanması içerisinde özellikle İstanbul tecrübesinden sonra gördük ki iki temel kurum ön plana çıkıyor büyük şehirlerde. Bu diğerlerin olmadığı anlamına gelmiyor ama ön plana çıkmak daha dikkat çekici. Birisi zaten yerel hizmetler, onlar belediyeler tarafından ve münhasıran 2006 değişikliğiyle beraber yanlış hatırlamıyorsam <coughs> yasamızda zaten belediyeler iyisinden yerel özerk birimler haline getirildi. Yani bizde hele hele kaymakamlıkla çok fazla irtibatı olan birimler değil. Kendi yetkileri ve kendi sorumlulukları dahilinde çalışan birimlerimiz. Bu sıfır ilişki demek değil tabii elbette ama fakat şu bazda, şu aşamada söylenecek şeyin de bu olduğu kanaatindeyim. Öbür taraftan da güvenlik hizmetleri. Güvenlik hizmetleri de zaten emniyet teşkilatımız marifetiyle polis olarak veriliyor ve polisin de tamamı ilçe ve kaymakamlık emrinde çalışan birimler tarafından verilmiyor. Örneğin trafik hizmetleri ile bağlı.
Örneğin asayiş hizmetleri ile alınmış vaziyette. İşte şu bürolar bilmem, bu işte narkotik şu vesaire. Dolayısıyla sizin büyükşehir ilçesinin kaymakamı olarak büyük şehrin dışında olan ve görev ifa eden müstakil ilçe kaymakamlıkları gibi bir görev imkanınız olmuyor. Kimi yasalarımız da zaten bunu doğrudan düzenlemiş. Şimdi teferruat ve örnek vererek sıkıcı olsun istemem. Bu bakımdan burada söz konusu olan şey, benim Beşiktaş'ta da yaklaşımım bu idi. Buralarda sorunların altyapı yani fiziki eksiklikleri tamamlama şeklinde olmaktan ziyade, neden? Çünkü biraz önce ifade ettim. Daha ziyade belediyeler marifetiyle veriliyordu. Öbürü de zaten il kuruluşlarımız tarafından daha ziyade büyük şehirlerde, çünkü birden ayırmak mümkün değil. Şimdi Karşıyaka'yı Çiğli'den, Bayraklı'dan ya da işte Bornova'dan ne kadar ayırabilirsiniz? Yani arada sınır yok, bilmem bir fasıla yok, yok yani. Ve özellikle eğitim alanında aileler müthiş bir geçişkenlik ve akışkanlık içindeler. Beşiktaş'ta da böyle, burada da böyle. Bugün burada verilen eğitim hizmetlerinin önemli bir kısmı Karşıyaka sınırları dışarısında ikamet eden fiilen, birbirimizi kandırmayalım, fiilen Karşıyaka sınırları dışında ikamet eden ailelerin çocuklarına veriliyor. Neden? Tabii ki Karşıyaka cazip, Karşıyaka'da işte standart yüksek. Doğal olarak aileler çocuklarının eğitim hizmetini burada almasını istiyorlar. Şimdi böyle olunca <clears throat> bizim kaymakamlık olarak göz önünde bulundurup da öncelikle yapmaya çalıştığım şey üst yapı. Yani hangi bina eksik, nasıl telafi edilir ya da tamir tadil edilir. Tabii ki o da var ama ağırlıklı olarak bunların günün şartlarına uygun ya da daha çağdaş anlayış ve yöntemlerle hizmet verir olmasını denetlemek, gözetlemek ve sağlamak. O bakımdan bu müstakil ilçelerde verilen işte arsa bulalım, şu yatırım yapalım, bu hizmet gelsinden ziyade buralarda öyle bir şey yok. Arsa yok bir defa yani. Mevcudun en iyi şekilde bir. İki, daha çağdaş, daha uç, daha öte yöntemlerle acaba verebilecek bir hizmeti var mıdır kaygısını günlük yaşamakta. Bu aynı zamanda verilen hizmetin üst düzey kalitesini de belirleyen bir şey. Ve 5 sene Beşiktaş'ta kendi adıma söylüyorum, 3 senedir de burada başta emniyet ve eğitim hizmetleri olmak üzere yapmaya ve yaptırmaya çalıştığımız şey bu. Dünyayı tarama, dünyada ne oluyor bitiyor, bunu mümkünse eğer tırnak içerisinde Karşıyaka'da uygulayıp böylece deyim yerindeyse kentimizi daha da bir dünyalı hale getirmek çalışmak. Dünyalı kavramını tırnak içinde kullanıyorum. Yani dünyaya açık, dünyada ne olup bitiyorsa uygulanabilecekleri burada da bir an önce uygulamak, hatta mümkünse dünyanın ötesine geçmek. Hani çağdaş medeniyet seviyesini yakalama geçme meselesi yok mu? Bu o işte.
Hı.
O yüzden burada hani şu sorun var, bu çözüm demekten ziyade yapmaya çalıştığımız şey üst düzey bir eğitim, düzeltiyorum, yönetim hizmeti vermek. Bunun içinde tabii ki güvenlik var, bunun içinde tabii ki eğitim var vesaire.
Peki Kaymakamım, şimdi Beşiktaş'tan Karşıyaka, Beşiktaş'ta da futbol önemli.
Evet. Doğru.
Karşıyaka'da da futbol.
Doğru. Doğru.
Karşıyaka'da birçok amatör spor kulübü var.
Doğru.
Karşıyaka'da spor alanları var.
Evet.
Ama Karşıyaka'nın bir stadı yok.
Doğru.
Bu konuyla ilgili sizin görüşünüz?
Yani bu kamuoyunda yeterince speküle edildiği için doğrusu çok teferruatlı girmek istemem. Neden? Çünkü malumunuz yasa, düzeltiyorum, mahkeme süreci devam ediyor. Bu konuda Gençlik ve Spor Bakanlığımızın tavrı belli, politikası belli. Ama buna mukabil açılan davalar dolayısıyla sürüncemede kalan durum da belli. Onu zannediyorum ki kamuoyumuz daha iyi takdir edecektir. Ben bu konuda münhasıran bir görüş belirtmek istemiyorum.
Bir de Karşıyaka'mızın önemli bir sorunu olarak görülen adalet çağı ve hastane.
Evet.
Daha önce de hastane sorunumuz varken Karşıyaka Devlet Hastanesi yetmiyorken ve daha da iyi hale getirilmesi planlanıyorken Karşıyaka Devlet Hastanesi Çiğli'ye taşındı ve şu anda hastanesiz kaldı.
Doğru. Doğru. Evet.
Bu konuda sizin düşünceleriniz neler?
Memnuniyetle. Aslına bakarsan biraz önceki teorik yaklaşımda buna cevap vermiş oldum. Ana kentlerde ilçe olarak tabir ettiğimiz bölgeleri birbirinden ayırmamız, koparmamız mümkün değil.
Hı hı.
Yani arada en fazla bir sokak var veya bir cadde var. Hal böyle olunca tabii ki kimi hizmetleri verirken kural koyucu ya da yatırım yapıcı bakanlığımız ya da bakanlığımız adına görev ifa eden müdürlüklerimiz daha bölgesel düşünmek zorunda bir. İkincisi, bölgesel düşünmenin ötesinde ya fiili bir zorunluluk var, arsa yok.
Hı hı.
Yani arsanın olmadığı yerde neyi konuşacaksınız? Şimdi bu manada görünüşte Karşıyaka'mız devlet hastanesi imkanını kaybetmiş gibi görünmekle beraber bu çok doğru değil. Neden? Çünkü devlet hastanemiz olarak hizmet veren binalarımız tabii depreme dayanıklılık noktasında boşaltılması gerekiyordu.
Hı hı.
Boşaltıldı. Ama buna mukabil Çiğil'de yaklaşık 450 yataklı bir devlet hastanesi yapıldığı için de oraya taşınmış oldu.
Hı
Yani bu hizmet belki Karşıyaka sınırları içinde değil ama Karşıyaka'ya çok yakın bir mekanda veriliyor. Buna mukabil Karşıyaka tamamen devlet hastanesini kaybetmiş de değil. Tam tersine yakında muhtemelen hep beraber göreceğiz binaların yıkıldığını ve ardından da muhtemelen şu anki bildiğim kadarıyla bir butik devlet hastanesi hizmetinin verileceği bir mekanın yapıldığını göreceğiz.
hı.
Dolayısıyla nihai manada devlet hastanesini kaybetmiş değil.
Kaymakam, bir de Karşıyaka'da kalacak yer sorunuz. Yine demin cevabını verdiniz ama
Evet.
açarak söyleyeyim. Karşıyaka'da İthalat, ihracat yapan iş adamlarımız var. Onların yurt dışından konukları geliyor ama Karşıyaka'da kalacak bir otel tarzı bir yer yok.
Evet. Gerçi iki tane açıldı biliyorsunuz. Mavişehir'de ve şeyde açıldı. Hani yeterli mi değil mi tabii onu ayrıca irdelemek lazım ama takdir edersiniz ki bu bir arz talep meselesi.
Yetersiz Erteleme meselesi.
Bununla beraber belediye imar planları marifetiyle gerek ilçe belediyemiz gerek büyükşehir belediyemiz acaba imar yapılanmasında bu meseleyi ne kadar takdir etti? Takdir ettiği noktada da ne kadar yer öngördü? Bunu tabii imar planları üzerinden değerlendirmek lazım. Ama artık modern zamanlardayız. Tabii ki bir otel hizmetleri de önemli hale geldi. İzmir'imiz bakımından da bunun önemi açık. Ama ne mutlu ki peş peşe iki tane otel açıldı burada da. Hatta daha açık konuşmak gerekirse geçen haftalarda özellikle ziyaretlerini iade ettim. Hem de sordum nasıl gidiyor diye. Çünkü ben de hani iyi şeyler duymak istiyorum ve genellikle umut verici şeyler söylediler, mutlu oldum.
Siz Karşıyaka'ya geldikten sonra güzel bir yaptığınız işlerden biri de Karşıyaka'daki sivil toplum kuruluşlarının birbirlerine eşgüdüm çalışmalarında bulunması.
Evet. Doğru. Doğru.
Bununla ilgili de konuşabilir miyiz?
Biraz önce gene değindim. Yani özellikle büyük şehirlerde benim anlayışım ve dolayısıyla yaklaşımım o ki altyapı, yani bina vesaire hizmet mekanları peşinde koşturmak ki onun da içinde yapıyoruz. Örneklendirmek gerekirse örneklendirebilirim ama ağırlıklı olarak burada üst yapı önemli. Üst yapı da verilen hizmetin kalitesini artırmaya yönelik çalışmalar benim kastettiğim bu. Bunun önemli ayaklarından bir tanesi de tabii ki iletişim ve koordinasyon. Artık bu zamanda iletişim ve koordinasyon yetersizliğine tahammül edemeyiz. Bunu kabul edemeyiz. Çünkü herkese bir tuş basımı mesafedeyiz ve bir tuşa basacak kadar bir zaman aralığında uzağız. Öyle olunca ama öbür taraftan da modern zamanlarda imkanların gelişmesine ve genişlemesine çelişkisel bir şekilde şey olarak da gelişme olarak da yalnızlaşıyoruz, yabancılaşıyoruz, uzaklaşıyoruz, görüşemiyoruz. İşte burada sizin de söylediğiniz ve takip ettiğiniz gibi 3 senedir özellikle STK merkezli ve ayaklı ama aynı zamanda hükümet dairelerinin de buna dahil olduğu bir şekilde periyodik ama istikrarlı toplantılar ve görüşmeler yapıyoruz. Böylece modern zamanların bize dayatması olan ve belki de işte zamanın yetersizliğinden kaynaklanan bir sebeple görüşememezliği bir tatlı zorunluluk hale getirerek gerek kurum ve kuruluşları gerekse kurum ve kuruluşlar içindeki rol ve görev alan kişileri bir araya getiriyoruz.
Böylece hani diyor ya Yunus, gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Bu dörtlükte ifade edildiği gibi bir araya gelmek suretiyle hangi işse o işler onu daha kolay bir şekilde, daha etkin bir şekilde ama her halükarda daha cazip bir şekilde Karşıyaka şartlarında ve bazında verilebilir hale getirmeye çalışıyoruz ve kısmen de bunda başarılı olduğumuzu zannediyorum.
Bir de Sayın Kaymakamım, insanlarda şöyle bir olay vardır insanoğlunda. Söylemek yerine söylenmek.
Evet.
Sizin bu çalışmanız söylenmeyi söylemeye...
Aynen. Ben de bravo, yani konuşmalarımda hep onu diyorum. Biz diyorum genellikle söyleniyoruz. Ama söylenmek doğru değil. Söylemek lazım. Söylemezsek nasıl bilebiliriz? Ve böylece çok şükür ki biraz önce ifade ettiğim hükümet daireleri ve STK ve STK'lar şahsında hem mensubu olmakla iftihar ettiğimiz memleketimiz, milletimiz ve tabii ki Karşıyaka'mız İzmir hemşehrilik noktasında insanımızla bir arada oluyoruz. Hem de onların daha rahat, daha huzurlu, daha gönenci yüksek bir ortamda yaşamaları için gayret sarf ediyoruz. Bu da memnuniyetle ve gururla ifade etmem gerekir ki Karşıyakalı hemşehrilerim buradan müteşekkirim, şükran duygularımı arz ederim. Çok hüsnü kabul gösterdiler. Karşılıklı bir sevgi, saygı ve anlayış içerisinde bu iş gidiyor.
Teşekkürler Kaymakamım. Son olarak söyleyeceğiniz bir şey.
Yani çalışmalarınızda ve iş hayatınızda başarılar diliyorum. İnşallah bu sektörde her şeyin en iyisine layık olan insanımız basın sektöründe de alması gereken ve alıyor olduğu hizmetin en iyisini almasına vesile olur. Size de iş yaşamında başarılar diliyorum.
Teşekkürler.